Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamın aleyküm. Bugün bilin bakalım kiminle duo girdik. Matres'le, Hamsi'yle duo girdik. Uzun süredir birlikte oynamıyorduk. Hatta bayağıdır birlikte oynamıyorduk. Arada biraz kırgınlıklar vardı, sorunlar vardı. İki yetişkin insan gibi oturduk, konuştuk ve çözdük. Yanlış anlaşılmalar falan olabiliyor bazı zamanlar. En önemli nokta burada iki insanın oturup birlikte sorunlarını konuşarak çözebiliyor olması bence. Biz de oturduk. Vallahi güzel güzel konuştuk. Şimdi dedik beraber video çekelim eski günlerdeki gibi. Eskiden mesela ben tank alırdım, Hilmi büyücü alırdı ya da ben büyücü alırdım, o tank alırdı falan.
Welcome to Mobile Legends!
O tank çuğ kasardı, ben Harley mid yapardık iki kişi falan vesaire.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
O tarz çok şeyler oynuyorduk. Hem dedik eskileri yad edelim hem de video çekelim falan vesile oldu.
Smash them! All troops deployed!
Güzel de oldu. Karşımızda ne var? Hanzo var karşıda. Şu an aşırı meta. Gelip buff'ı yutabilir mi diye bakıyorum, yutabilir. Vurursa şuraya vurur gelip. Hanzo mid yapıyorlar.
邪悪はいず れ封印されるのさ。
Aşırı meta. Klonu bırakıyorsun abi. Avrupa'da çok meta şu an Hanzo. Bak şimdi bu adam bize Blue'yu vermez mesela kolay kolay. Şöyle bunu çime çekmemiz lazım.
Request backup!
Biraz daha çim. Heh. Şu an oldu. Oyunun sesini kısacaktım ben. Aa, dur. Oyunun sesinde kayma var arkadaşlar. Ondan dolayı oyunun sesini kapattım komple. Şurayı bir oynayayım. Konuşmaya devam edeceğim. Bu arkadaşı keseriz kanka. Oynarsan bir Q fiske yapsan. Hanzo'yu kesmiş Lancelot. Güzel. Fark etmedim o sıra. Sesi komple kapattım. Bir şey duyamıyorum. Seste kayma var. Gelen son güncellemede 2 gün önce bütün herkes doluyormuş. Bu video çektim birkaç tane. Hepsi elimde patladı abi. Ulusal maç falan çektim. Birinde video kapandı. İşte diğerinde ses kayması olmuş. Gittim Kit'in hesabına girdim. Birincisinde video kapandı diye. Adamsın kanka, teşekkür ederim. Keseriz onu. Kalkanı falan alırız. Go.
Şöyle ultimi attım kule altına. Kule bende bu arada. Saldım kuleyi. Ben bayağı tankladım. Güzel. Orada bir şeyler oluyor. O adam ölür bu arada. Güzel. Kill kalmadı. Asist kaldı bizde ama sorun yok. Ses kasmadan oynaması gerçekten çok zor ya. Alışmış biri için özellikle. Oynayacaksın mı Lancelot oraya? Oyna kankam. Ses kasmadan hele hele Harith çok zormuş ya. Kardeş nereye gidiyorsun? Hey. Hanzo oynamaya başlayacağım ya. Aşırı güçlü ve aşırı zevkli. Oynayacağım oynayacağım onu hemen biraz pratik yapıp oynamaya başlayacağım kesinlikle. Bir şeylerden bahsedecektim bir dünya. Hepsini unuttum ya. Çok fazla video denemesi yaptım bugün. Hepsi elimde patladığı için böyle alayı gitti kafamdan şu an. Başka ne söyleyecektim? Bir yandan da haritaya bakalım. Kostüm çekilişi yapmıştık. Bu çekilişi yaptığımda bir hafta sonra açıklamıştım. Sonra arkadaş olarak ekledim. O arkadaşlara da süresi doldu. Kostümlerini gönderdim. Videoya da aldım. Muhtemelen bu videonun başına eklerim onu da göstermek amaçlı. Onun dışında başka neyden bahsedecektim? Discord sunucusu oluşturuyoruz. Onu da söyleyeyim. Şuraya biraz oynayalım. <laughs> Kardeşim ne yapıyorsun? Oğlum nasıl bir CC la bu? Şu ilk item'ın bitmesi lazım. Biraz daha hızlı oynamam için geliyorum kanka. Adam beni salmıyor. Kanka bu adam beni salmıyor. Alo, pişt, lan. Bırak lan beni. Alo kesiyor. Abo. Oğlum Hanzo. Baboş öldün baboş. Buradan Survivor'daki Ardahan kardeşimize de selam olsun dilimize bunu doladığı için. Harbiden çok fazla diline dolanıyor insanın. Ki izleyeyim dedim. Her videoda baboş da baboş, baboş da baboş. Lancelot bize çalışıyor ya. Smite'ı da çok kötü attım. Oğlum Hylos lan o. Ana o. Pişt. Öldün. Öldün. Oğlum taş var lan. Taş çok saydam. Bu arada oyunun bitki örtüsü son 2 gündür. Yemin ediyorum sadece şey ya. Bir dakika şuraya oynayayım. Grok olmuş sadece. Herkes Grok bu kostümüyle oynuyor. Kanka kaç. Ay lan bırak lan arkadaşımı. Lan alo. Pişt. Kestin ama seni.
Hey hey. İnat etti adam yav. Kankam. Ölürsün ölür. Bunun fiskesi falan gelmiştir. Şöyle bir yana doğru kaykılalım. Videodayken böyle skill'lere falan ne aldım ne verdim hiç bakmıyorum. Böyle çok dikkat etmiyorum ona. Ama onun dışında dikkat ediyorum. Bunu da yazan oluyor bazen. Şuraya bir halıyı açalım. Şöyle bir girelim. Kanka sen öldün. Kaçma. Sen de öldün kankam. Blue buff'ım bitiyor ama çok fazla farmda öndeyim. Ses kasmadan abi gerçekten çok zor. Smite attım ona uzağa gidemez. Kanka penta var mı? Yok. Çıkmaz buradan ekmek bize. Kafa atma. Kafa atma. Hey kardeş. Ama öldüm ya. <laughs> Ulan ya. Lan onu da <laughs> çok zevk aldım orayı oynarken. Çok iyiydi. Karşıda bu arada çok CC var ama pikleri doğru kullanamadılar. Niye öyle oldu? Hanzo gelip buff'ı falan yutsa Avrupa'da yapıyorlar çok. Aşırı da güçlü oluyor. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu arada boğazlar yine gidik benim. Her zamanki gibi. 5 maçtan 5 videodan pardon en az ikisinde benim boğazlar gidik oluyor. Bu mevsim geçişleri, alerji vesaire, polenler, molenler. Bir de dondurma çıkmış. Dondurma yiyoruz, ediyoruz. Soğuk soğuk. Soğuk sular vesaire. Tam yaz gelmedi ama biz moda girdik. Ondan dolayı biraz. Şöyle arkaya oynayacağım. Arkadaki arkadaşlara. Ölmedi mi o arkadaş? Ölmemiş. Öldü sandım bıraktım. Ama ölmemiş. Olsun, sorun yok. Hanzo'nun farmı bu arada iyi. Her şeyi yutuyor zaten hero. Şuraya bir halıyı atalım hemen hızlı hızlı kayalım. Elim çok soğumuş harita. Saçma sapan skill atıyorum ya. Bazı noktalarda. Ya sürekli mid oynamadığım için şimdi Kitty ile giriyoruz. Midi o oynuyor. Ben mid oynamayı zaten sevmiyorum. Arada böyle değişiklik olsun diye atıyorum. Onun dışında gerçekten mid oynamayı sevmiyorum. Ama değişiklik olsun diye tamamen mecburiyet. Oyna kanka oraya.
Şimdi burada güzel bir oyun yapabiliriz. Konsantrenin küçüğünü de aldım. Güzel de can çekerim. Beni sal. Beni sal. Kanka varsa bir fiske ultin alırım ya. Varsa bir oy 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 kurtar kanka beni. Oy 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 kalkana bak. Oy oy oy. O sonda kuleden çıkamadık. O çok kötü oldu. Bizi bitirdi, öldürttü. Neyse sorun yok. Topladık. Çok öne geçtik. Bitti maç ya. Çok hızlı oldu. Bahsedeceğimiz konulardan bile bahsedemedik ya. Aklımızdan çıktı. O kadar çok fazla video denedik ki bugün. Şu ses olayını umarım kısa sürede hallederler de ben videolarda ses kasmadan gerçekten oynayamıyorum. Normal şartlarda da zaten solo lane oynadığım için ses çok önemli. Alışmışım o duruma. Kasmadan da oynanmıyor. Orada bir şeyler oluyor. Oyunu da hiç analiz edemedim ya. Böyle paldır küldür haldır uldur girdik ama oyunu hiç analiz edemedim. Şimdi orada ben bir manyak penta bir şey atarım herhalde. Hop şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört, şöyle beş, şöyle altı, şöyle yedi. <laughs> Adam çok güzel bakta kaldı. Şurada bir red buff geliyor. O red buff'ı alabilirim. Sonrasında o fight'ı oynayacağım ya. Atlas'ı bir kere dodge diyeyim. Penta atacağım. Muhtemelen. Sadece bir kere dodge'lamam gerekiyor. O kadar. Ya da bırakacağım, beni alacak. Ölmeyeceğim. Oradan çıkacağım. Öyle oynayacağım. Hanzo neredesin Hanzo Bey? Kardeşim şimdi senin kafan yok. Bütün fokusum sende. Ama sen beni bir sal. Sen beni gerçekten çok darladın. Sıra bende. Triple kill. Oyna kankam. Güzel bait. Al kuleyi baboş. Bir pentamız var da kuleyi almadılar ya. Neyse sorun yok. Full item olduk mu? Olduk. Şu an uçana kaçana tek atarız muhtemelen. Şu arkadaşı şöyle bir dürtsek. Şimdi bütün hepsi doğsun diye bekliyorum. Çünkü pentam var benim gibi. Ama Lancelot böyle gidip keserse onu pentamız mentamız kalmaz.
Oğlum bir salın lan. Ana şunlara bak. Blue buff da bitti. Kaçırdık ya. Bir blue buff almam lazım gidip. Manam bitecek birazdan. Hiç vuramayacağım. Oğlum lan biriniz oradan çekiyor, biriniz buradan çekiyor. Lan ne yapıyorsunuz? Sapık mısınız? Ana. La bir salın. Kanka manam yok. Geri çekil. Geri çekil, geri çekil. Manam bitti. Kanka manam yok ya. Sıfır. Şurada blue çıkıyor. Şu blue'yu alayım. Mana değerlerimizi dolduralım. Blue olsa pentamız var bu arada. Karşıda farmlamış. Güzel, Lancelot ölmüş. Bir penta atalım o zaman. Şöyle hıp hıp. Dız dız cız bız. Skillim dönmüyor. Halıdan çıktım çünkü. Bu arkadaş beni tutmaya çalışıyor ama tutamadı. Oyun bitti. Güzel bir oyun oldu. Birçok şeyden bahsedecektim ama çok fazla video denemesi yaptığım için unutuverdim onları. Affola. Böyle eğlenmeye baktım. En önemli konuya değinmeye çalıştım. İşte Hilmi ile beraber oynadık. Eski günlerdeki gibi güzel oldu. Zevkli bir maçtı. Keyifliydi. Ne kadar vurmuşuz bakalım. 150k hasar atmışız. %45 hasar vurmuşuz. Güzel, keyifli maç oldu. Takım arkadaşlarımın eline sağlık. Karşı takımın da ellerine sağlık. Hilmi ile ilerleyen günlerde çok güzel planlarımız var. Böyle çok güzel videolar çekeceğiz. Bakalım güzel projelerimiz var. Böyle değişik tarzda gülüp eğlenmek adına hem öğretmek hem eğlendirmek. İkisini bir anda böyle aşılamaya çalışıyorum. Amacım o benim. Hem böyle gülün hem eğlenin. O sıralarda da bir şeyler öğrenin, kapın. Böyle görsel hafızaya hitap ettiğimiz zaman daha kalıcı olduğunun düşüncesindeyim ben. Ondan dolayıdır güzel şeyler yapacağız umarım. Bu şekilde arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.